Selamlar dostlarım, ben Enes. Hepiniz yeni bir Zula videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar iki kar doksan sekiz versus beş Scout videosuna hoş geldiniz. Bugün cidden çok güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce video like atmayı unutmayın. O zaman maçımıza başlayalım. Evet gençler, maçımız başlıyor ve bu gelen bütün herkese çok çok teşekkür ederim. Cidden çok güzel bir video olacak. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Normalde şöyle şöyle as yazalım hemen. Normalde bir kar doksan sekiz versus altı scout yapacaktık. Yaptık da zaten. Ama cidden çok zor olduğu için onu direkt olarak iptal ettik. Uf, güzel.
Yıkandı.
Aga böyle hepiniz birden çıksanız vurursun aslında. Oo, güzel. Aga cidden karşıyı direkt bitirdik. Uf. Aga yapma.
Bir kişi kaldı.
Son bir kişi kaldı. Hop. Haydi gel oradan. Videoda like atmayı unutmayın cidden. Ve abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Şöyle ben, of güzel. Durum bir sıfır oldu. Böyle daha kolay oldu cidden. Çünkü bir vs altı, bir vs altı cidden bayağı zordu.
Bomba bölgelerini
Ve siz de benim videolarıma gelmek istiyorsanız Instagram'dan bana yazın. Instagram grubumuz var. Oradakilerle videoları çekiyorum zaten. Siz de benim videolarıma gelmek istiyorsanız Instagram'dan bana yazı, yazın. Instagram'dan bana yazın. Abi bu adam burada mıymış?
Bir kişi kaldı.
Bak, alttan da yazıyorlar. Abone, tabi abone olmayanlar da lütfen abone olsun. Şu altta da göstereyim zaten. Uba. Ben konuşmaktan çok sabit kaldım ama beni de vuramadılar zaten. Şöyle bir iki sıfır yeniyoruz. Tabi cidden iki, iki, iki kişi olması cidden daha rahat oluyor. Şöyle bir direkt bombayı fırlatıyorum. Abi hepsi birden çıksa aslında, bak hepsi birden çıksa alırlar. Ama tek tek çıktığı için vuruyoruz. Oo, benim de direkt canım yirmi beş kaldı diyecektim ki öldüm. Haydi bakalım bu arkadaşı izliyoruz şu an. Of, hepsi birden üstüne sardı şu an. Arkada da birisi var, öldü büyük ihtimalle. Aga bir nosko bastı aslında. Helal. Uf, benim dediğimi duydu o adam. Oğlum adam arkadan nasıl geldi? Aga bıçak yedi, neyse.
Bölgelerini koru.
Devam ediyoruz. Şöyle bir ben ikiye bir. Bende Deagle da var, ben onu unuttum. Bir Deagle S M'miz yok mu? Bir Deagle S M'miz yok mu? Chat, şöyle bir oba şuradan. Uf. Bomba atmayacağım neyse. Çünkü bomba atarsam zaten ölürler. Haksızlık olmasın çok.
Normal olsa abi direkt H S attı. Ben şu an çok hafif aldım. Ama hafife alırsak yeniliyoruz zaten şu an. O yüzden bir ciddi oynayayım istiyorsanız. <laughs> Şöyle bir devam ediyoruz. Gençler dediğim gibi videoda like atmayı unutmayın ve bu tarz videonun devamı istiyorsanız yorumlarda belirtin devamı gelsin diyerek. Ben de devamını çekeyim ve güzel bir like sesi gelirse zaten devamı mutlaka gelir. Şöyle kapı arkası sıksak. Abi bunlar nasıl vuruyor direkt? Ama artı altı tek atıyor muydu ya? Ben şu an direkt H S, direkt H S değil, direkt tek attı bana. O bak orada birisi var. O güzel, o bayağı iyi oynuyor. Bakın bir kişiyi alabilecek miyim? Abi alamazsa cidden çok kötü olur. O kadar kişiyi öldürdü ve son bir kişiyi de alamazsam bayağı bir kötü olabilir. Bakalım alacak mı? yirmi bir canı kaldı. Haydi. Bak karşıdaki adam bir kez tek atsa zaten ölecek. Ama bu da vurursa öldürür bence. Helal be. Durum üç iki oldu. Buradan helal olsun diyorum. O zaten izleyecek bu videoyu. Uf, devam ediyoruz. Şöyle bir ileri. <laughs> Aga bir Deagle S atasım var aslında ama şu anlık bir Deagle'ı denemeye gerek yok. Şöyle bir devam ediyoruz. Durum üç üç tamamen şu an başlıyorum artık cidden. Elimde bir şeyler olduğu için o yüzden oynayamadım. Aga benim oyun mu kasıyor? Lag var galiba oyunda. Abi adamlar direkt bana S atıyor ama ya. Ya ben kötüyüm, tamam, bunu <laughs> kabul ediyorum artık. Cidden bu, ben bu aralar nedense oynayamıyorum. Aha bıçağı da yedi.
Gladio kazandı.
Uf, adamlar direkt rushlıyor zaten. Ben şu alttan
Bomba bölgelerini koru.
şu vuruşlara like'ınızı alırım diyor alttan. Evet gençler, video like atın artık. Şu vuruşlar var ya, şu bıçaklar. O bıçaklar için bir like'ınızı alırım ve şu Deagle, Deagle için de bir like alacağım. Atabilirsem tabii. Şöyle bombayı şuraya fırlattım. Abi direkt buraya vuruyor ya. Abi e, bak şu G S K, G S K hep beni vuruyor. <clears throat> Şu an durum beşe üç. Ben cidden ilk başta dedim alırız dedim. Çok basit oluyor dedim ama şu anda yeniliyoruz. Bende bir problem var, ben oynayabilsem alacağız aslında da. Ay bombaya otur. Abi adamlar akıllılık yapıp girmiyor baştan.
Uf güzel. Abi bak şunu vurmam lazım benim. İçeri kaçsak daha iyi olacak. <laughs> Şöyle bir hemen göster oradan bir daha. Çık oradan güzel. Uf şurada var. Ah be. Bir Deagle S geliyordu ve durum beş dört yaptık ve yerlerimiz değişiyor. Bakalım bu tarafta nasıl oynayacağız ve maçı kazana, kazanabilecek miyiz yorumlarda belirtin. Şu an videoyu durdurun ve yorumlara maç maçı kazanacak kazan maçı kazanacağız mı yoksa kaybedeceğiz mi yorumlara yazın. Of bombayla bir kill. Of aga yapma. Abi ben nasıl vuramıyorum ama ya, ben cidden bayağı şu anda kötü oynuyorum. Adamlar direkt rushlıyor ya. Durum altı dört oldu neyse, ben ben diğer el daha iyi oynuyordum. O videoyu zaten atmayacağım. Ama ilk başta daha güzel oynuyordum. Şu anlık cidden bayağı kötü oynamaya başladım. Şöyle bir buradan bir bomba taktiğini yapıyorum. Fırlattım. Haydi bombaya. Oo, bomba yanlış yere mi gitti? Şöyle. Of güzel. Uf güzel. Abi rushlıyorlar bunlar ya. Şöyle ben hemen mermi değiştireceğim ama ölmezsem iyiyim. Güzel. Abi oha adam nereye gitmiş lan öyle? Bak gözükmüyor ha. Ben onu fark etmediğim için öldüm. Şu an ben bombayı değerlendirmem lazım ve garanti bir kill almam lazım bombayla. Ben şimdi garanti bir kill alacağım. Nasıl alacağım? İzleyin şimdi bak. Ve o bombayla belki çoklu kıyım gelebilir. Bakayım burası mıydı? Tam şöyle bir bombayı fırlattım. Haydi bir çoklu kıyım. Oo, ölmediler bile. Abi. Güzel. Haydi. Son bir kişiyi bakalım. Alacak mı? Ah be, o nasıl vuramadın? Oo, adam cidden baya güzel bir taktik yaptı. Oradan gösterdim ve alta indi. Şu alttan da rush yok yazdım. Çünkü rush yaptıkları için direkt ölüyoruz. Zaten onlar bir sayı olarak bizden daha fazla. Şöyle bir şuraya aşağı düşmezsek iyi. Şöyle bir haydi bir bombayla bir kill. Uf çoklu kıyım güzel bak. Bu bizim için baya bir avantaj oldu. Güzel. Oha o beni nasıl vurdu? Abi bu adam hep beni iki kez vurmuş da. O beni nasıl vurdu? Uf vur hadi. Bak oradan gösterme. Yapma. Haydi alırsın. Abi var ya son anda hep bu vuruyor. Şu an dokuza dört yenildik büyük ihtimalle.
Bu iş biter yazmış alttan. Cidden bayağı zor ama tabi devamı istiyorsanız devamını çekerim. Sizler için devamını çekeceğim. Tekrarı olur mu diyor zaten. Alttan da yazmış zaten. Siz like atarsanız tekrarı olur. Şöyle bir hop hemen. Uf, o nasıl deagle yemedi ya. Vuramadım zaten. Abi bir canım kaldı. Şöyle ben hemen şuraya çıktım ve iki kişi kalmışlar. O zaman bu maçı uzatmamız yok mu diyecektim de öldüm ya. Ben cidden şu anlık nedense ben şu an kötü oynuyorum ya. İlla videomda kötü oynayacağım zaten. Ben iyi oynasam maçı çevirebilirdik aslında. Bizim adam yirmi dört kilo almış, ben on üç kilo almışım. Ben dediğim gibi zaten baya kötü oynuyorum ve şurada ilk üçe girenler karşı takımda, benim klanımda, benim klanımda zaten. Benim klanıma da gelmek istiyorsanız klana başvuru, başvuru yaparak gelebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik ve bu ekiple bir rekabet videosu gelecek. Cidden bu kişilerle rekabet videosu gelecek ama bazıları gelemeyecek, onu söyleyeyim zaten. Çünkü rekabette beş kişilik giriyor bildiğiniz gibi. O yüzden rekabet videosu da gelecek. Abone olup bildirimleri açarsanız zaten videolardan haberdar, haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere ve bu gelen arkadaşlarımın hepsine de çok teşekkür ederim. Kendinize bakın, takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.